Alkışlarla Su'yu podyuma davet ediyorum. Hoş geldin Su.
Merhaba.
Merhaba. Evet, kıvır tam kıyafetin de uygun.
Merhaba.
Alışverişine gidiyoruz.
Günaydın Su.
Herkese günaydın. Şahane bir günden merhaba. Nasılsın dış ses?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Şahaneyim, bomba gibiyim.
Bugünün konseptinden bahseder misin?
Bugün şahane bir konseptimiz var. İstanbul Moda Haftası'ndan sonra after party'ye gidiyorum ve şahane bir mekanda olacağım. Tabii ki yaz olduğu için, yaz akşamı olduğu için e, tiril tiril bir şey giymek istiyorum ve hemen kıyafetlere bakmak istiyorum. Oo, bu da çok güzelmiş.
After Party'de nasıl bir kombin seçmek gerekir sence?
Zaten e, geçen haftalarda Yaren arkadaşımız After'a gitmişti ve Uğurkan Bey biraz anlatmıştı bize. Tabii ki After bir parti olduğu için ne istersen giyebilirsin. O kadar ağır giyinmene gerek yok. Yani elbise mesela abiye tuvaletler falan ben giyinmeyi planlamıyorum. Uçuş uçuş. Evet uzun elbise olabilir ama uçuş uçuş bir elbise düşünüyorum. Valla tuvaletle gidilmez After'a.
After Party'de nasıl bir kombin giyeceğini karıştıran olur mu sence?
Bugün after'ı karıştıracak olanlar tabii ki var. Emel olabilir, bir ben olabilir. Kesinlikle bunların yapamayacağını düşünüyorum. Şurada da çok güzel bir takım varmış. Acaba nereden gelmiş buraya?
Bu elbisenin bir hikayesi var mı yoksa?
Bu mavi güzel takımın çok büyük hikayesi var. Deneyip geliyorum, anlatacağım size.
İlk kombinini merakla bekliyoruz o halde.
Evet, üstümde şahane bir takım var. Üstüne bir de ceket giydim çünkü sıfır kol olduğu için ve göbeğim açık olduğu için rahat edemem diye düşündüm. Böyle bir takımı tabii ki yüksek topuklu nude bir ayakkabı ve çantayla kombinlerim. Ve asıl gelelim bu takımın gerçek yüzüne. Yani her olay burada açığa çıkar. Burası Doya Doya Moda evi ve Doya Doya Moda evinde hiçbir şey gizli saklı kalamaz.
Neymiş o gizli kalıp ortaya çıkan şey?
İçimde görmüş olduğunuz bu mavi takım Rabia'nın şahsi eşyalarının arasındaydı. Çünkü Rabia bu takımı günler önce denemiş ve giymemişti. Çünkü ayakkabı bulamamıştı. Fıldır fıldır ayakkabı aradı, buna bulamadı ve eşyaların arasına sakladı. Bir gün belki yeni ayakkabılar geldiğinde uyumlu bir ayakkabı bulur diye. Ve o gün bugünmüş. Rabia bu kombin için tabii ki ayakkabı, çanta buldu ve hepsini çantasına sakladı. Ama bir Subaher asla böyle bir haksızlığa izin vermez ve kombini alıp geldim aşağıya ve kendim giydim. Bu bir büyük yasak. Çünkü neden? Buradaki kıyafetleri kimse odasına götüremez. Rabia bunu aslında giyecekti ama ayakkabı çanta bulamadığı için giymedi. Sonra saklamış ki başka uygun bir konsepte bunu giysin. Ve bugün de o uygun konsept geldi çattı. Ama Subaher asla böyle bir adaletsizliğe izin vermez. Belki giyerim, belki giymem. Karar vereceğim. Benim kararımı da Rabia'nın beklemesi gerekiyor. Son saniyeye kadar karar verebilirim. Hatta bu takımı içime giyip üstüme başka bir şey bile giyebilirim. Bakalım son saniyede kombin yapabiliyor mu? Burada Betül daha önce on beş dakika içerisinde kombin yapmış bir kız. Rabia da eğer kendine çok güveniyorsa son dakika kombin yapabilir.
Başka bir kombin deneyecek misin peki?
İkinci kıyafeti denemeye gidiyorum. İkinci kıyafette ise yeni bir bombayla geliyorum. Hazır olun.
Bizi yine merakta bırakacaksın anlaşılan.
Evet, üstümde şahane bir yelek elbise var ve gördüğünüz gibi kırmızı renkte çok güzel gold ayakkabılarım. Çünkü elbisem çok sade olduğu için bu ayakkabıları deneyebilirim, yani tercih edebilirim. Elime de kırmızı bir çanta belki alırım yok olması için. Bulamazsam tabii ki yine gold bir çantayı tercih ederim. Ve saçımı makyajımda saç at kuyruğu kesinlikle yaparım. Bunun yakası detayı çıksın diye. İkinci bombam var demiştim. Patlatayım mı?
Çıkar bakalım ağzındaki baklayı.
Biz burada kıyafeti ben şu an seçtim ya. Odaya çıkıyoruz. Hepimiz aynı odada hazırlanıyoruz. E bir yarım saat, hatta yarım saatten bile daha az bir zamanımız var kıyafetimizi seçebilmek adına. Kıyafeti seçtiğimiz anda Betül'ün üç kombini vardı. üç kombini de işte e, sonra kafası karıştı. İşte dedi hangisini giysem, birbirimizin de kombine tabii ki karışmıyoruz. Birden Betül kimseyle konuşmak halinde değilken, yani konuşmuyorken kendi kendine kombin bakıyor, işte acaba hangi çantayı alsam, hangi ayakkabıyı alsam. Bir ses geldi arkadan. Betül, ben daha önce piknikte eşofman giymiştim, çok beğenilmişti diye. Aa, sizce kimin sesiydi bu? Bu ses sadece bir kişiye aitti. Özde Karacan'a aitti. Sonra ben bir çeteleci başı olduğum için gittim ve piknik puanlarına baktım. Bir de ne göreyim puanlarda. Özde piknik konseptimde tam on üç puan almış. bir, üç, on üç. on üç iyi bir puan mı? Çok mu beğenilmiş bir puan da ben mi karıştırıyorum?
Betül'ü kandırdığını mı düşünüyorsun yani?
Özde Betül'ü kesinlikle kandırdı. Zaten Betül o saniyede gidip hemen şey yapmayacaktı. Dur bakayım puanlar kaç puan aldı diye bakmayacaktı. İyi puan aldım deyince kız da yirmi puan falan aldı sandı. Hemen eşofmana doğru yöneldi. İşte daha önce de dedi eşofman giyin demişlerdi falan filan. Hep bunları söyledi, kandırdı Betül'ü. Neden? Çünkü yanında bulunan insanın asla puanlarının yükselmesini istemiyor. O yüzden de elinden gelen her şeyi yapıyor. Sen eğer doğru bir insansan, eğer kimseyi kandırmıyorsan hiç söyleme ben fikir veriyor muyum? Ben diyor muyum Betül eşofmanı giy, Betül elbiseyi giy. Ben diyor muyum Ferda Nur bunu giy, onu giy. Ben kimsenin elbisesine karışmıyorum. Çünkü burası doya doya moda evi. Her şey mübah. Zaten eğer biri bana dese şu kırmızı elbise şahane, ben bunun şahaneliğinden şüphe duyarım ve siyah bir elbise giyerim. Neden? Çünkü burada kimse birbirini doğru yönlendirmez. Bu da ikinci bombam.
İçini döktüğüne göre üçüncü kombinini deneme zamanı.
Hani bir elbiseyle geldim. Bu da siyah bir elbise. Kolları çok havalı. Gece için uygun. Tabii ki taşlı, böyle taşlı tuşlu kemerlerle daha da zenginleştirebilirim. Ayakkabıları zaten o kadar sevdim ki her elbisenin altına giymek istiyorum. Bak çok minnoşlar. Ee, ve saçlarımı da böyle havalı bir dalgalı falan yaparım. Tabii ki makyaj, şahane bir makyaj ve bordo ruj sürerim. Böyle bir kıyafet. Çanta yine taşsız bir çanta alırım. Çünkü taşlı kemer, artık taşlı küpelerle çanta biraz abartı olabilir. Şimdi başka bir çanta ayakkabı bakmak için ayakkabı reyonuna gidiyorum.
Birben'in dün seni eleştirmek için arama motorundaki kombinlerini kağıda yazıp podyumda okumasına ne diyorsun peki?
Bir ben kendince dün saçma sapan bir şey yapmıştı. Evet tabii ki ben her şeyi araştırıyorum ama onların abarttığı kadar değil. Zaten ben ne kadar baksam bakayım arama motoruna. Aynı kıyafetleri doya doya moda villamızda nasıl bulabilirim diye insan bir kendine sorar. Beni çok düşünüyorsunuz, benimle çok ilgileniyorsunuz. Özde, Rabia, Birben hep Hepsi sürekli benimle alakalı konuşuyorlar. Çünkü onların o yıkılmaz tahtlarını, kendilerince olan yıkılmaz tahtlarının hepsini yerle yeksan ettim.
Bak Sucum, sen de kabul ediyorsun yıkılmaz taht diye. Dediğin gibi o taht yıkılmaz. Ben buraya kombinlerimle zaten bayağı bir çaktım o tahtı.
Performans konusunda herkes bir benle alakalı konuşurken ben geldikten sonra bir ben büyük bir düşüş yaşadı ve bir tane bile ya tasarım ceket bile yaptığımızda berbat bir ceket tasarlamıştı. Hani çok iyiydi bir ben, hani benim üst sürümümdü, hani yaratıcıydı. Performans konusunda bütün performanslarda benden daha düşük puan aldı. Demek ki neymiş bir bencim, sizleri ezip geçtiğim için böyle bir algı yaratıyorsunuz ve sürekli benimle alakalı konuşuyorsunuz. Bu tabii ki beni çok mutlu ediyor. Çünkü kıskanıldığımı anlıyorum. Zaten beni kıskanmaktan artık kombinlerinize bile bakamıyorsunuz tatlım. Ayakkabı çantaya gelecek olursak, eğer çok abartmak istemiyorsanız bence rugan bir stiletto da gayet işimizi görür. Ve eğer bu ayakkabıları giyeceksem belki bu çantayla da kombinleyebilirim. Çünkü gold bir çanta ve böyle alışverişimi bitirmeye karar verdim. Tabii ki şimdiden açıklıyorum. O mavi takımı giymeyeceğim tabii ki. Çünkü bana dar oldu. O yüzden ceketle üstünü kapatmak zorunda kaldım. Sonra Rabia Hanım gelip orada podyumda mağduru oynamasın. Çünkü takım şu anda askıda duruyor. İsterse giyebilir, istemezse giymez. Benim açıklamak istediğim Rabia'nın kıyafeti saklamasıydı. Alışverişim bitti. Podyumda görüşmek için ve hazırlanmak için hadi bay bay.
Şöyle olun.
Olmadı mı sen de?
İstanbul Moda Haftası'ndayız. Sonra after için e, Kuruçeşme'de üstü açık bir mekanda partiye gidiyoruz.
Sağda, giderken sağda, dönerken soldaki mekana.
Su bir,
Emel'in arkadaşının <laughs> mekanı.
Evet.
Su bir şey söyleyeceğim kıyafetine geçmeden önce.
Evet.